Minişler. Hata. Anne. Efendim kızım. Sana bir şey söyleyebilir miyim? Elbette. Benim çok canım sıkıldı. Kızım zaten senin sıkılmadığın gün yok. Gel şuraya bir. Ne oldu anne? Gel gel dedik, gel gel. Ne oldu? Bak seninle bir şey konuşacağım. Evet anne. Ben şimdi markete gideceğim. Orada geldiğimde bir tane bile burada kırık görmeyeceğim. Yani çöp olabilir, yiyecek olabilir, tamam mı? Öf anne tamam. Bak. Tamam. Hadi ben gidiyorum. Ah, ben ne yapacağım şimdi? Aa, yarım saat. Of. Ben annemin telefonuna bakayım. <laughs> Burada unutmuş. Şöyle odama gideyim. Evet. Alalım bilgisayarımı şöyle koyayım. Telefonunu alayım annemin. Ah, annem. Fotoğraflara gireyim. Annemin bebeklik fotoğrafı. Yerim ben. Ah, şimdi başındasın. İptal veya sil. Ah, iptal. Olamaz. Olamaz. Sile bastım, olamaz. Annemin bebeklik fotoğrafını sildim. Olamaz. Aa, ne yapacağım, ne yapacağım, ne yapacağım? Ah, hemen. Hemencik yerine koyayım da belli olmasın. Ah, birazdan da annem gelir. Hah. Din don. Din don. Ha, buyurun anne. <laughs> Aa, ben birazcık telefonuma bakacağım kızım. Bir şey almamışsın? Yok almadım. Telefonumu getirsene. Buyur anne.
Ay çok tatlı. Ha? O da ne? Anne bak açıklayabilirim. Çok. Anne açıklayabilirim. Sen, anne bak özür dilerim, yanlışlıkla sile basmışım senin bebeklik fotoğrafını yanlışlıkla. Ne kızım, bu başkasının bebekliği. Sen ne yaptın? Düt düt. Anne çok özür dilerim. Yanlışlıkla oldu. Kızım. Anne özür. Gel buraya.